Birinci soru. Sürtünmesiz masa üzerinde düzgün çembersel hareket yapan bir cismin dönme yarıçapı 50 santimetredir. Cismin kinetik enerjisi 25 Joule olduğuna göre ipte oluşan gerilme kuvveti kaç Newton'dur diye sormuş. Hemen gözüme çarpan soruyu okurken santimetre oldu. Bunu metreye çevirelim arkadaşlar. Çünkü biz SI birim sisteminde çalışıyoruz. 50 santim 0,5 metredir. Gelin kinetik enerjinin formülünü şuraya yazalım. 1 bölü 2 m v kareydi. Kinetik enerjisi ne kadarmış bakın 25 Joule'müş. 1 bölü 2 m v kare dersek buradan m v kare ne kadar geliyor? 25 çarpı 2'den 50 geliyor arkadaşlar. Neden böyle bıraktığımı birazdan anlayacaksınız. Merkezcil kuvveti soruyor bize. Neden? Gerilme kuvveti. Hemen gösterelim. Bizim ipimiz bu şekilde oluşacak. Bu ip buraya doğru baktığından T burada merkezcil kuvvet oluyor. Hemen yazalım. F merkezcil neydi? M çarpı V kare bölü R'ydi. F merkezcil kim burada? T ip gerilmesi eşittir M V kare bölü R demeliyim. M V karenin değerini 50 bulmuştum. Yazdım. Bölü R'yi de 0,5 alacağız. Bu işlemi yapalım. 50 çarpı 10 bölü 5'ten şununla şu sadeleşirse 10 kalır. 10 kere 10 100 yapıyor. Cevap Edirne. İkinci soru. Şekil 1 ve şekil 2'de KL özdeş cisimler levhalar üzerinde duruyorken levhalar omega 2 omega açısal hızlarıyla dönerken cisimler kaymıyor. K ile levha arasındaki sürtünme kuvveti FK, L ile levha arasındaki sürtünme kuvveti FL olduğuna göre FK bölü FL oranı kaçtır? Arkadaşlar biz bu sistemi çevirdiğimizde buradaki kutu dışarı doğru hareket etmek isteyeceğinden sürtünme kuvveti buraya doğru olacaktır. Sürtünme kuvvetinin buradaki ifadesine FK demiş. Şuraya FK yazalım. Aynı mantıkla bu da FL olacaktır. FK ve FL merkeze baktığından burada merkezcil kuvvetler FK ve FL yani sürtünme kuvvetleridir. Neydi formülümüz? F merkezcil eşittir M çarpı omega kare çarpı R'ydi. Neden bu formülü kullandım? Çünkü bize açısal hızlar verilmiş. Gelin yazalım. İlk durumda FK yani merkezcil kuvvet olan FK M'ine kadar arkadaşlar ilk cismin M kadar, omega karesine kadar omega kare kadar çarpı yarıçapı burada 2R verilmiş. Altına FL'yi yazalım aynı mantıkla. Kütle yine M, omega'nın karesi 2 omega'nın karesi 4 omega kare çarpı yarıçap arkadaşlar burada R kadar verilmiş. Taraf tarafa oranlayacağız. Şu m'ler gider, omega kareler gider, r'ler gider. 2 ile 4 sadeleşirse cevap 1 bölü 2 olacak Bursa şıkkı.
Sürtünmesiz yatay masa üzerinde ipe bağlı bir cisim V çizgisel hızıyla dönerken ip gerilme kuvveti 6 Newton oluyor. Cismin periyodu 2 katına, kütlesi 3 katına çıkarılırsa ipteki gerilme kuvveti kaç Newton olur? Arkadaşlar gelin buraya bir çember çizelim. Şu şekilde. Merkezi burası olan cismim tam burada olsun. Bir ip çizelim. Kuvvet gösterelim. İp beni böyle çekeceğinden, yani bu cismi bu tarafa doğru çekeceğinden T burada merkezcil kuvvet oluyor. Gelin başlayalım. F net MA diyelim. Burada merkezcil kuvvetim T. Bunu da yazdım. M çarpı V kare bölü R. Arkadaşlar periyottan falan bahsediyor. Gelin ilk durumda hızı periyot cinsinden bulmaya çalışalım. Neydi? Yol eşittir hız çarpı zaman. Burada yol dediğimiz çemberin çevresi 2 pi r, hız v kadar, periyot t kadar. Hızı bulduk bakın. 2 pi r bölü t'ye ilk durumda v dedik. İkinci durumda hızı bulalım. V üssü diyelim. 2 pi r bölü t. T ne kadar olacak arkadaşlar artık? Periyot 2 katına çıkacağı için 2t olacak. 2 pi r bölü t'yi v bulduk. O zaman 2 pi r bölü 2t v bölü 2 olur. İkinci durumdaki F üssü m çarpı v kare bölü r'den. M ne kadar olacak? İlk durumun 3 katı. Hemen yazalım. 3m. Şuraya yazayım. 3m. V kare dediğimiz şey v bölü 2'nin karesi. Yani v kare bölü 4 bölü r sevgili arkadaşlar. Buradan devam ettiriyorum bakın. 3m v kare bölü 4r yapıyor. Arkadaşlar ilk durumda m v kare bölü r yani t bize 6 Newton verilmiş. O zaman m v kare bölü r yerine ben 6 yazarsam 6 kere 3 18, 18 bölü 4 yani 9 bölü 2, bu da 4,5 Newton'dır. Cevap Ceyhan olacak. Ben bu soruda şeklin açıklayıcı olduğunu düşünmediğimden şu şekilde bir açıklamayı yapıp soruya geçmek istiyorum. Yayın uzamamış haldeki boyu 9,4 metre. Bunu düşünerek soruyu çözelim. Şekilde omega 5 radyan bölü saniye hızla dönen levhaya ve cisme bağlı yay normal boyundan 0,6 metre kadar uzuyor. Yani uzamış hali 1 metre. O çizilmiş buraya. Yay sabiti 40 Newton bölü metre ve M 2 kilogram olduğuna göre cisme etkeden sürtünme kuvveti kaç Newton'dır diye sormuş soruda. Arkadaşlar önce kuvvet göstererek başlayalım. Yay beni bu tarafa doğru çekecek bir yay kuvvetim var. Sistemi döndürdüğümüzde kutu dışarı doğru fırlamak isteyecek. O zaman sürtünme kuvveti içeriye doğru olacak. Yazalım hemen. F net eşittir ma değil mi? Burada net kuvvet F yay artı F sürtünme, yani merkezcil kuvvetlerin bu ikisinin toplamı oluyor. F yay artı F sürtünme eşittir M çarpı Merkezcil kuvvetin omegalı formülü neydi? Omega kare çarpı R'ydi. M omega kare R. Devam ettiriyorum. Yay kuvvetini biz yay sabiti çarpı uzama ya da kısalma miktarından buluyorduk. Artı sürtünme kuvveti eşittir M çarpı omega kare çarpı R. Devam ettiriyorum. Bana yay sabitini 40 Newton metre vermiş. K yerine 40 yazdım. Uzama miktarım 0.6. Bunu 6 bölü 10 olarak yazdım. Artı F sürtünme kütlem ne kadar verilmiş? 2 kilogram. Omega'nın karesi 5'in karesi 25. Yarıçap arkadaşlar. Merkezden olan bütün uzaklık 1 metre. Buraya dikkat edin. Sakın 9.4 falan yazmayın. 2 çarpı 25 şurası 50 yaptı. Hemen yazalım. Şununla şu sadeleşirse burası 24 olur. Artı Fs. 24'ü karşı tarafa atalım arkadaşlar. 50 eksi 24 26 Newton yapıyor. Cevap Ceyhan şıkkı olacak. Şöyle göstereyim daha güzel olacak. Evet. Beşinci soru. Statik sürtünme katsayısı K olan yatay tabla üzerindeki cisim kaymadan ancak tablo üzerinde kalıyor. Tabla omega eşittir 1 radyan bölü saniye hızla döndüğüne göre K kaçtır diye sormuş. Kuvvet göstererek başlayalım. Biz bu tablayı bu şekilde bir açısal hızla döndürdüğümüzde burada bulunan cisim dışarı doğru fırlamak isteyeceğinden sürtünme kuvveti içeri doğru olacak. Çünkü sürtünme kuvveti harekete zıt bir kuvvetti. Bu soru için konuşuyoruz tabi. Genellemelerden hoşlanmam. Çünkü dönen cisimlerde durum biraz farklı oluyor sürtünme kuvvetinde. Şimdi devam ettirelim arkadaşlar. Başka bir kuvvetim yok. Yani şuna dikkat ederseniz sürtünme kuvveti merkeze yönelmiş. O zaman bu soruda merkezcil kuvvetim sürtünme kuvveti. Şuraya yazmak istiyorum. F net eşittir ma. Burada net kuvvetim yani merkezcil kuvvetim sürtünme kuvveti eşittir M çarpı omega kare çarpı R. Sürtünme kuvvetini nasıl buluyorduk? Sürtünme katsayısı çarpı yüzeye etkeden dik kuvvetten. Bu da neye eşitmiş? M çarpı omega kare çarpı R. Sevgili arkadaşlar, K'yı bilmiyorum. N yerine ne yazacağım? Yüzeye etkeden dik kuvvet. Burada cismin ağırlığı. Cismin kütlesi ne kadar verilmiş bize belli mi? Değil. M yazdım. Çarpı G yazacağız arkadaşlar. N yerine MG'yi yapıştırdım. Bu da eşittir M çarpı omega kare çarpı R. Şu M'ler gider. K'yı bilmiyorum. G yerine 10 yazdım. Omega'nın karesi. Arkadaşlar omega ne kadar verilmiş? 1. 1'in karesi 1. Yarıçap bize 2 metre verilmiş. K buradan 2 bölü 10 yani 0.2 geliyor. Cevap Ceyhan olacak. Altıncı soru. Sürtünmeli bir viraja 30 metre bölü saniye hızla ilerleyen araç yarıçapı 100 metre olan virajı kaymadan alabilmesi için hızını kaç metre bölü saniye azaltmalıdır? Araçta yol arası sürtünme katsayısı 0.4, G'yi de 10 alacağız. Arkadaşlar aracım tam buradayken Beni merkeze doğru ne çekecek? Bunu düşünmem lazım. Biz bu şekilde viraja girdiğimizde dışarı savrulmak isteriz. Bizi içeri doğru o zaman, yani merkeze doğru sürtünme kuvveti çekecek. Yani benim buradaki sorumda merkezcil kuvvetim sürtünme kuvveti. Yazıyoruz. F net eşittir ma. Burada net kuvvet yani merkezcil kuvvet sürtünme kuvveti eşittir M çarpı çizgisel hız cinsinden merkezcil kuvvetin formülü V kare bölü R'ydi. M V kare bölü R. Devam ettiriyorum. Sürtünme kuvvetinin formülü K çarpı N sevgili arkadaşlar. Bu da eşittir M çarpı V kare bölü R. N yerine yüzeye etkeden dik kuvvet. Burada bu arabanın ağırlığı olacak. K çarpı N yerine mg yazıyorum. M çarpı V kare bölü R. Şu M'ler gider. K yerine 4 bölü 10 yazdım. Şuraya alayım arkadaşlar. Daha güzel olacak. K yerine 4 bölü 10 yazdım. G yerine 10 yazdım. Eşittir V kare bölü yarıçap da bize 100 olarak verilmiş. Şunlar giderse V kare 4 çarpı 100'den 400 gelir. O zaman benim hızım 20 metre bölü saniye olmalı ki bu virajı güvenli bir şekilde alabileyim. Ama benim aracım ne kadar hızla geliyor bakın 30 metre bölü saniye. O zaman hızımı 10 metre bölü saniye azaltmalıyım. Cevap Denizli olacak. 7. soru. Sürtünmesiz masa üzerindeki delikten geçen ipe bağlı 1 kilogramlık cisim V çizgisel hızla dolanırken 4 kilogramlık diğer cismi şekildeki gibi dengede tutuyor. Buna göre V kaç metre bölü saniyedir? Sistem sürtünmesiz, ona dikkat edelim arkadaşlar. Önce kuvvet gösterelim. Bu kutuyu, bu cismi, bu ip yukarı doğru çekmek isteyecektir. Bu cismin ağırlığı yerin merkezine doğrudur. M çarpı G 4 çarpı 10'dan 40 Newton geliyor. Buraya bakalım. İpim bu cismi merkeze doğru çekmek isteyeceğinden bu ip merkezcil kuvvettir. Devam ettirelim. Burada bir çembersel hareket gözlemliyorum. Hemen bir dinamik yapalım. F net eşittir ma. Burada merkezcil kuvvetim T eşittir M çarpı V kare bölü R yazdım. Burada sistem dengede T de MG'ye eşitmiş. Bakalım arkadaşlar, bu da T, bu da T. O zaman bu iki T'yi birbirine eşitleyelim. M çarpı V kare bölü R eşittir M çarpı G olacak. Arkadaşlar M burada 1 çarpı V kare bölü yarıçap 0.4. Ben bunu 4 bölü 10 diye yazdım. İşlem hatası yapmamak adına eşittir. MG'yi de ne kadar bulmuştuk? 40 bulmuştuk. V kare eşittir 4 bölü 10 çarpı 40 yaparım. Bunu buraya attım. Şununla şu giderse şöyle alayım. V kare eşittir 16 ve buradan 4 metre bölü saniye geliyor. Cevap Denizli şıkkı arkadaşlar.
8. sorumuz, yarıçapı 0,3 metre olan şekildeki konik sarkaçta cismin çizgisel hızı V'dir. Cismin kütlesi 1,6 kilogram olduğuna göre V kaç metre bölü saniyedir? G yine 10 metre bölü saniye kare alacağız. Arkadaşlar önce kuvvet göstererek başlayalım. İp gerilmesi şu şekildedir. Bu ipi de bileşenlerine ayırsak. Şu şekilde bir TX'im var. Bir de bu şekilde TY bileşenlerim var. 37 derece ise şurada Z'yi gözlemlediniz. Şurası da 37 derece olur. TY 37 derecenin komşusu olduğundan T çarpı kosinüs 37'dir. TX'i bakın karşıya taşıdım. 37 derecenin karşısında kaldığından TX bileşeni T çarpı sinüs 37'dir. Bu soruda dikkat etmemiz gereken husus şu. TY MG'ye eşit olmalı. Neden arkadaşlar? TY ile MG birbirine eşit olmazsa çembersel hareket yapamaz bu cisim. Şu şekilde zıplar. Yani benim sadece merkeze bakan bir net kuvvetim kalması gerekir. O zaman Tx burada merkezcil kuvvettir. Onu da şöyle yazalım. F net eşittir MA yazalım. Burada net kuvvetim yani merkezcil kuvvetim Tx M çarpı V kare bölü R'dir arkadaşlar. TY de MG'ye eşit olacak. Bunları taraf tarafa oranlayalım şu şekilde. M'ler gider. Tx bölü Ty. Tx bölü Ty V kare bölü GR gelir. Tx bölü Ty'yi ne bulduk arkadaşlar? Şunları da oranlarsak sin 37 bölü cos 37. Bu da nedir? 6 bölü 10 bölü 8 bölü 10'dan 6 bölü 10 çarpı 10 bölü 8. Şunlar giderse 2'ye böldük 3, 2'ye böldük 4, 3 bölü 4 gelir. Tx bölü Ty 3 bölü 4'müş sevgili arkadaşlar. V kareyi bilmiyorum. G yerine 10 yazacağım. R yerine de 3 bölü 10 yazacağım. Şu 10'lar gider. 3 kere 3 9. 9 bölü 4. V kare ise V buradan arkadaşlar 3 bölü 2 gelir. Cevap 1,5 oluyor sevgili arkadaşlar. 9. soru arkadaşlar. Sürtünmesiz masa üzerinde iplere bağlı özdeş KL cisimleri O noktası etrafında düzgün çembersel hareket yapıyorlar. OK arasındaki ip gerilme kuvveti T1. Şu aradaki T1'miş. KL arasındaki T2 oranı nedir diye sormuş. Kuvvet göstererek başlayalım. Şu ip K'yı buraya çeker. Bu ip K'yı bu tarafa çeker. T1 ve T2 olarak gösterdim. Aynı ip L'yi bu tarafa doğru çeker. Daha düzgün görünmesi açısından şöyle yapayım.
Bu K kutusu, bu da L kutusu olsun. Merkezim O noktası olsun. T1 beni böyle çeker. T2 K'yı böyle çeker. T2 L'yi bu tarafa doğru çeker. Şu kutu için dinamiğin temel yasasını uygulayacağız. F net eşittir M çarpı A. Burada net kuvvet nedir? T1 eksi T2'dir. Neden T2'den T1'i çıkarmıyorum? Eğer T2 T1'den büyük olsaydı ip kopardı. Ben çembersel hareket yapamazdım. Eşittir M çarpı, ben bu soruyu omega'dan çözeceğim. Neden? Eş merkezli oldukları için ikisinin de açısal hızı omega kadardır. Devam ettiriyorum. Bu kutu için, şu kutu için yazalım arkadaşlar. T2 eşittir M çarpı omega kare çarpı yarıçap R R daha 2R sevgili arkadaşlar. T2'yi getirip birinci denklemde yerine yazalım. T1 eksi T2 yerine şu değeri yazacağım. M omega kare 2R eşittir M omega kare R'ymiş. O zaman T1 buradan 2'yi diğer tarafa atarsak artı 2 olarak geçer. Eksi 2'yi. Bir de burada var. 3M omega kare R geldi. T1 bölü T2'yi soruyor. T1 3M omega kare R. T2 M omega kare 2R. Şunların hepsi gider. Cevap 3 bölü 2 geliyor. 10. soruyu okuyalım. Güzel bir yorum sorusu gibi duruyor. Sürtünmesiz masa üzerinde birbirine bağlı KL cisimleri OO üssü ekseni etrafında dönerken ipte T büyüklüğünde gerilme kuvveti oluşuyor. Yani hem bu ip T kadar hem de şuradaki ip T kadarmış sevgili arkadaşlar. Devam ettiriyorum. Buna göre K ve L'nin, kalemi değiştireyim çünkü uç bitti. Buna göre K ve L'nin çizgisel hızları, açısal hızları, merkezcil kuvvetleri büyüklüklerinden hangileri eşittir? Sevgili arkadaşlar, ikisi de eş merkezli noktadan döndüğü için bir kere bunların açısal hızları eşit. Çünkü bununla ilgili çok fazla soru çözdük. Bakalım çizgisel hızlar eşit mi? V eşittir omega çarpı R idi. K'nın çizgisel hızını bulalım. VK eşittir omega çarpı 2R iken bununki VL eşittir omega çarpı arkadaşlar 3R'dir. Çizgisel hız büyüklükleri aynı değildir. Merkezcil kuvvetleri. Burada merkezcil kuvvetler T kadar arkadaşlar. İkisi de T olduğu için merkezcil kuvvetin büyüklüğü de aynıdır. Cevap 2 ve 3 olacak. Güzel bir yorum sorusuydu.